Ama dinlemedi anneciğini. Bile bile ateşe gitti. Bana mektuplar yollar idi. Fotoğraflar. Hep bunlarla avunur idim. Ama sonra... Sonra arkası kesildi.
Ah Enate teyzem ya. Sana da vur dedik öldürdün. Allah sana uzun ömür versin değil mi? Kalkalım mı? Üşüdün mü sen? Esiyor biraz. Hadi kalk gidelim. Sonra Alice bana kızmasın seni hasta ettim diye ha?
Nasıl kızsın ki benim deniz gözlüm? Kaybettim onu gurbet ellerde.
Komiserim, bugün de sizi görmek isteyen isteyene.
Gel bakalım.
Bunu size Aziz Bey gönderdi.
Bu ne? Efendim Altan.
Ne Yalçın komiser? Aldın mı emanetleri?
Aldım almasına da. Ne bu? Şifreli.
Yazıyor musun? Bülent ve daha fazlası.
Nereden çıktı bunlar?
Derinden. Çok derinden.
Anlamadım ama neyse. Konuşuruz. Bir inceleyeyim. Kaynaklar önemli Altan.
Sen onu Aziz'le konuşursun. Elçiye zeval olmaz. Hadi sana kolay gelsin.
Eyvallah.
Gel Şirin Baba gel. Ali Bey amca. Gel gel. Otur.
Ali Bey amca. Bak ben sana hala amca diyorum. Ben sana hala amca diyorken her şeyi anlatacak mısın? Yoksa ben seni...
Bu tavırların bana sökmez evlat. O yüzden rahat ol. Elbette anlatacağım. Bütün hayatını seni korumaya adayan ben, seni böyle bir zamanda da yalnız bırakmayacağım. Anet ablamı bulmuşsun. Yani anneanneni.
Hmm, buldum. Anneannemi buldum. Dinliyorum. Her şeyi bana tek tek anlat. Efendim?
Kerem.
Kimsin?
Bülent.
Bülent mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Sana olduğum adresi göndereceğim. Türkiye'den ayrılmak zorundayım. Mutlaka buluşmamız lazım evlat.
Bence de. Bir date ayarlamamız lazım.
Kerem, otur. Gitmeden evvel sana söylemem gereken bazı şeyler var. Otur.
Evet. Bana söylemen gereken bazı şeyler var. Herkesin bana söylemesi gereken çok şey var ama kimse bana hiçbir şey anlatmamış.
Peki. Serpil Hanım, bu Kerem Bey'in dağıttığı şirketler. Toparlayabildik mi?
Evet Aziz Bey. Nehir Hanım'ın bu konuda hakkını yiyemeyeceğim. İkna konusunda çok iyi.
Güzel.
Devam eden işlerle ilgili hiçbir sıkıntımız kalmadı. Sadece
Sadece ne?
yani sizi bu konuda bilgilendirmek zorundayım. Defile için anlaştığımız organizasyon şirketi bizden gelen tepeden inme bir emirle değiştirilmiş.
Bir dakika, anlayamadım. E, yöneticilerimiz neden böyle bir karar vermiş olsun ki?
Henüz konuşmadım ama araştıracağız.
Tamam. Beni de bilgilendirirsiniz.
Emredersiniz. Benden başka bir isteğiniz yoksa?
Yok.
Gelebilir miyim Aziz?
Gel.
Yine bir şeyler oluyor. Yine benim haberim yok.
Evet. Çünkü işle ilgili değil.
Anladım. İş dışında bir paylaşımımız olmuyor artık. Geçmişimizi bir kalemde silip attık yani, öyle mi?
Kimin hatası acaba? Aynı yerlerde dolanmaktan sıkılmadın mı Nehir?
Hayır. Aziz, aslında ben arkadaşça bir yemek yiyelim demeye geldim. Geçen akşam için yer ayırtmıştım ama sen yine ortadan kayboldun. Aziz, eski günlerdeki gibi sadece konuşmak için.
Hayır demek pek işe yaramayacak sanırım.
Hayır.
Tamam.
Tamam. Ben sana yeri ve zamanı mesaj atarım.
Peki.